Hey.
Merhaba, Dünyam Kitaplık Dolu kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Doğan Cüceloğlu'nun Var Mısın adlı kitabına bir bakacağız, bir göz gezdireceğiz. Ben bu kitabı okudum. Çok güzel bir kitap. Her kitap bize farklı bir bakış açısı, farklı bir yol açar. Bu kitapta da benim gördüğüm yolları size anlatacağım. İlk önce şeyle başlamak istiyorum. Doğan Cüceloğlu ile ilgili başlamak istiyorum. 11 aileli çocuklu bir ailenin 11. çocuğu olarak doğmuş. Yani en küçük çocuğumuz bizim Doğan Cüceloğlu. Bunun etkisi var mıdır hayatında? Abilerini kitapta çok güzel anlatıyor. Abilerinin kendi hayatına etkisi, keman çalması, gece gökyüzünde bakarak o kemanı dinlemesi, abilerinden onun sesini duyması, babasının durumu çok güzel bir şekilde anlatıyor kitapta ve gerçekten bir yol haritası sunuyor size. Doğan Cüceloğlu'nun hayatında benim gördüğüm en önemli nokta Doğan Cüceloğlu'nun Amerika'ya gitmesi ve Amerikalı bir eşle evlenmesi ve bundan doğan çocuklarına karşı sorumluluklarını yerine getirme çabası. Benim bu çok dikkatimi çekti. Şimdi size benim gördüğüm, önemli gördüğüm yerlerin size anlatacağım. Bence Doğan Cüceloğlu'nun anlattığı kitapta bana göre iki önemli bölüm vardı. Biri ilgi alanı, diğeri etki alanı. Biz insanların etki alanı gerçekten çok sınırlı, çok küçük, çok dar bir bölge. Etki alanımız bizim için çok önemli ve farkında olmadığımız bir alan. Etki alanımız bizim çok sınırlı. Etki alanımızı genişlettikçe biz çevreye karşı duyarlılaşıyoruz. Ne yaptığımızın bilincinde oluyoruz. Farkındalıklarımızın bilincinde oluyoruz. Etki alanımız daraldığı sürece kendimize olan yönlerimizi de geliştiremiyoruz. İlgi alanı çok garip bir olgu. İlgi alanlarımız geliştiği sürece, çevreye yayıldığı sürece biz bu ilgi alanlarını etki alanlarının içine soktuğumuz müddetçe biz gelişiyoruz ve bu gelişim bize çok önemli etkilerde bulunuyor. Etki alanımız bizim çok dar, ilgi alanımız çok geniş ve biz etki alanımızı ilgi alanımızla genişletiyoruz. Şimdi etki alanımızın içinde neler olduğuna bir bakalım.
Biz etki alanımızda en önemli şey sorumluluklar. Sorumluluklarımızın bilincinde olmalıyız. Doğan Cüceloğlu şunu çok iyi bir şekilde kitabının her yerinde vurguluyor. Çocuk bile olsa sorumluluklarının bilincinde olacak. Tabağı alıp masanın üzerine götürecek, koyacak. Yani evde yemek hazırlanıyorsa çocuğunuz masaya tabağı götürmek zorunda. Yani çocuk kim olduğunu bilecek. Bu sevgi kültürüyle çok alakalı bir olgu. Yani çocuk sevilerek büyüyecek. Yani çocuğa tabağı verdiğinizde tehdit ediyor olmayacaksınız. Çocuğum bunu götürmezsen seni şöyle yaparım demeyeceksiniz. Çocuk bunun sorumluluğun bilincinde olarak o tabağı götürecek ve hayatı böyle devam edecek. Bilinçli bir şekilde bildiğini uygulayarak bir şekilde, yani sorumluluklarının bilincinde olacak. Mesela burada çok güzel bir örnek vardır Doğan Cüceloğlu'nun. Ben okuduğum Savaşçı kitabını da okudum. Kesinlikle öneririm size. İnsan İnsana'yı da Storytel'den dinlemiştim. O kitapta anlatılan bir nokta var. Orada küçük bir çocuk var savaşçıda ve alıyor bir koltuğa çıkmaya çalışıyor. Ve babası gel hiç bir müdahale etmiyorlar. Bir deniyor, iki deniyor, 10 deniyor, 100 deniyor. Hiçbir şekilde müdahale etmiyorlar. Doğan Cüceloğlu çocuğu alıp koltuğun üzerine koyuyor ve babasının kızarak baktığını görüyor. Diyor ki babası ona, sen onun tek kazanma şansını, ümidini elinden aldın. O kazanınca bana bakacaktı. Ben de onu gözlerimle tebrik edecektim ve bunun başarısını kendi sevinecekti. Yani Doğan Cüceloğlu'nun demeye çalıştığı şey, her şeyin insanın kendi içinden gelmek zorunda olacak, kendi içinden yapmak zorunda olacağıdır. Eğer korku kültüründe ise bunun tam tersi, dışarıdan bir zorlama. Yani sen çocuğun her şeyini yapacaksın, çocuk da senin her istediğini yapmak zorunda. Ve bu kültür insanın gelişimine katkısı olmayan bir kültür. Korku kültürüyle yetişen insanlar genelde korku bittiği zaman gidiyorlar ve korku dışı, iç baskı olmadığı için, dıştan gelen bir baskı olduğu için çok çabuk değişime uğruyor. Biz farkında olmadığımız sürece yaşamımızın, kendimizin farkında olmadığımız sürece hiçbir şekilde ne çevremize katkı sağlayabiliriz ne de kendimize katkı sağlayabiliriz. Peki neyin farkında olacağız? Düşüncelerimiz bizim çok önemli. Duygularımız çok önemli. Hem duygularımızın farkında olacağız, hem düşüncelerimizin farkında olacağız. Bu farkındalık bize bir aydınlanma yaşatacak. Aydınlanma bize bir bilinç getirecek.
Ve hayatımız değişmiyor olabilir, ne yapıyorsak yapalım. Ne dersek edelim hayatımız değişmiyor olabilir. Biz şu an hayatımızın değişmesine niyet ettiğimiz zaman ve buna göre davranışlar sergilediğimiz zaman hayatımız tam olarak bir değişime girecek, bir dönüşüme girecek. Bu değişim ve dönüşüm esnasında bize çok iyi, çok güzel bir katkısı olacak bunun ve etki alanlarımız, ilgi alanlarımızı yavaş yavaş içine almaya başlayacak. Yani biz gelişeceğiz. Bir de biz korku kültüründe genellikle şunu görüyoruz. Her şeyde, hayatta, her yaptığımız işte, her şeyde sonuçlar bizim için çok önemli. Sonuça odaklanıyoruz ama sevgi kültüründe en önemli olan şey süreç. Bir çocuğun oraya çıkması hayatındaki her şeyi etkiler. Hani koltuğundan çıkması küçük bir çocuğun diğer hayatındaki mücadelelerini de etkiler. Umutsuzluğa düştüğünde nasıl karar vereceği, hangi yönde karar vereceğini etkiler. Çocuklarımıza en önemli öğretmemiz gereken şey karar verme bilincidir. Karar vermeyi öğretmek zorundayız çocuklarımıza. Karar vermeyi öğretmediğimiz sürece kendileri düştüğü zaman çocuklarımız bizim ayağa kalkamaz. Hiçbir şekilde ayağa kalkamaz çocuklarımız. İlişkilerimizi, değerlerimizi bilirsek geliştirebiliriz yalnızca. Kararlarımızda kalp unsuru çok önemli. Niyet dedik. Niyetten sonra kalp unsuru çok önemli. Biz ilgi alanımızı hem niyetle hem de merakla geliştireceğiz. Merak çok önemli bir unsur. Aç yatsak bile merakımızın peşinden gitmeliyiz. Bunu söyleyen Apple'ın kurucusu mesela. Tam cümleyi ifade edememiş olabilirim. Ama şu anda bir ülkenin para giren bir ülkeye paranın miktarından daha fazla bile Apple'ın şu anda bütçesi var. Ve Apple'ın kurucusu merakın peşinden gitmiş. Yani etki alanımızı, ilgi alanımıza sokmak için hem niyet geliştirmeliyiz hem de merakımızla yol almalıyız. Ve hayat korku kültüründe seni şöyle yaparım, seni böyle yaparımdır, bir karmaşa, bir dövüştür. Ama bu kültürde, sevgi kültüründe Doğan Cüceloğlu'nun ilgi alanımızı, etki alanımıza sokmak istiyorsak sevgi kültüründen yararlanmalıyız ve bu kültür bize der ki yaşamla bir dans içinde ol. Bir dans içinde dans ederek geliştir kendini. Yani kimseyi vurma, kırma, sen gelişeceksin diye başkalarını kötü yönde etkileme. Etki alanın iyi olsun. Onlar da seninle birlikte gelişsin ki sen gelişebilesin. Şimdi bu etki alanımızı ilgi alanımızla genişletmek için yapabileceğimiz şeyler. İlk başta ne olursa olsun doğru olanı yapmalıyız.
Geleceğimizi düşünmeliyiz ve bugünün de bizim yaptıklarımızın gelecekte bize etkisi olacağını bilmeliyiz. Kendimize güvenmeliyiz, kendimize verdiğimiz sözleri tutmalıyız ki bilinçaltımız bu sözlerle bizim gideceğimiz yolu bulsun. Çünkü kendine güvenmezsen başkalarına asla güvenemezsin. Etrafına katkı sağlamalısın. Bir de en önemlisi Doğan Cüceloğlu'nun kitaplarını okuduğunuz zaman kendinle sohbet, kendine muhabbet. Bu çok önemli bir unsur. Bunu yapmadığımız sürece kendi değerlerimizin, kendi duygularımızın farkında olmalıyız. Doğan Cüceloğlu'nun bir de uzak durmamız gereken insanları söylediği bölüm var kitapta. Bunu kitabı kesinlikle okumalısınız. Bu da çok önemli. Mesela ilk makineleşmiş insan, her gün aynı şeyi yapan insanın bugün size kesinlikle kötülüğü dokunacaktır. İlgi alanlarınızı etki alanlarınıza sokamazsınız. Makineleşmiş insanla yaşayarak. Benim gibi ol mesela. Her şeyin aynısını yapmak zorunda değilsiniz kimseyle. Eğer size birisi bunu yapmanızı sağlamaya çalışıyorsa, sürekli aynı şeyi yapmanızı sağlamaya çalışıyorsa köle olmuş olursunuz. Yani onun kölesinden başka hiçbir şey olmuş olmazsınız. O insandan da uzak duracaksınız. Yeter ki sen iste insanı. Bu insanlar gerçekten çok sorunlu tiplerdir ama ilk başlarda bunu fark edemeyiz. Sonradan sonradan bu insanların öyle bize zarar verecek bir insan yapısı olduğunu fark ederiz. Bir insanın kendi değerlerinin bilincinde olması lazım. Kendi duygularının bilincinde olması lazım. Bir de duygularını yönetemeyen insanlardan uzak durmalıyız. Bu insanlar seni kıskandıkları zaman bir süre sonra sana zarar verecekler. Bu kesin bir olgu zaten. O yüzden duygularını yönetemeyen insanlardan uzak durmalıyız. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.